Değil. Öyle mi?
Renk mi? Ne rengi? Her yerim ağrıyor diyorum doktor. Hatta böyle omurlarım kilitlendi. Ya güldüğünüze göre ciddi bir şeyim yok diye anlayayım ben bunu, değil mi?
Yok, var. Durum ciddi.
Ciddi mi? Neyin var?
Sizin bir şeyiniz yok da. Karınız ne yazık ki sizi aldatıyor karınız.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Sen tanıyor musun benim karımı? Manyak mısın sen? Kimsin sen? Ya ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin be?
Ulan turuncusun be! Al bak kendine. Görüyor musun?
Peki neden böyle?
Kesin götürüyorsun. Tavşan gibi havuçları güp güp, öyle mi? Mega vitaminlerden alıyor musun? Havuç deriyi sarartır. Niyasin, B3, kırmızımsı bir renk verir. Cimbom. Ne olur ikisi birleşince?
Turuncu.
Bravo.
Peki ne yapmam lazım?
Havuç yeme, vitamini kes. Bence bir de avukat tut.